Sıla dönüşür mü? Şey Tony mi? Evet. Kanka bilmiyorum. Tony Tony'ye bir bakacağız şimdi. <laughs> evet, ayak bileğini çatlatmış. Yardımcı olabilir miyim? <laughs> Var mı yani yapabileceğim <laughs> bir şey? Okay, <laughs> <laughs> um, I guess maybe some moral support. Always nice. Yeah. I've been getting some nice messages from my fans online. So that's been nice. Yeah. It cool. must be really cool having your own fan base. Yeah. Yeah, I mean, it's small, but well formed. I'm getting a message from my follower. Oh. you spotted me. Um, just, um just, I feel special. Well, you shouldn't. Most of <laughs> my <laughs> followers are female, so Orion stood out. Ah. <laughs> okay. Çoğu çoğu takipçisi <laughs> çoğu kadınmış bu iyi bir şey. <laughs> ne istersin <laughs> ne getireyim bira. Ya biz söylüyormuşuz. Biz niye camdan içiyoruz ya? Bu arada bu videoyu ilk epissotlardan sonra direkt dümdüz çekiyorum. Giriş falan yok o yüzden kusura bakmayın. <laughs> ha We Hadi buyur kanka, başladık. Doğallık mı cesaretlik mi? Hadi cesaret olsun kanka. <laughs> Şimdi dans ettirme beni burada da. Kanka bu söylemesin ya. Söyle vallahi söylemesin bu. Milli marşı. Irish bak gördü. Adam Irish zaten oğlum dedi ya başta da. Irish marşını söyleyecek şimdi. If anyone knows the words, sing along. We okay, that's enough. That's all you're getting. That is all you're getting. Thank you, everyone. Thank you. Very, very good. Well though I'm coming Oh yeah, I'd buy it. Perfect stocking pillow for my nan. Kanka sence ayağı uzun da. olan mı daha hızlı koşar? Bacakları pardon. Kısa olan. Mı? Kanka adım daha uzağa atıyor ya. Ben ben mesela kısa bacaklı birinden daha uzun daha hızlı koşarım diye düşünüyorum. Ama şöyle düşün. E, mesafe kısa olduğu için bacaklar daha kısa sürede dönüyor. Kanka öyle de daha ya daha uzağa, daha, daha çevik daha adım attığını atla. da düşün yani. Ve daha çok adım atması gerekiyor dediğin gibi. Daha uzağa uzandığı için ayağı. Evet. Daha çok kayalım. Evet haklısın var ya daha uzun bacaklılar da daha uzağa gidebilir. O nereden aklına geldi bunu koyayım? Kanka ne bileyim. Kanka bu şuradan aklıma geldi. Instagram'da bir tane koşucu kız vardı. Bacakları çok güzeldi. Ve uzundu dedim acaba kısa bacaklı olsa bu kadar hızlı koşabilir mi? Anladım kanka. Kızım mesajlarını okuyayım biz okuyalım. Mesajlarını okuyayım ben. Evet. Eee olur olabilir onlar. Çıkar telefonu. Bakalım. Okay, okay. O kadar kötü değildir okay, ya. Kanka badicilerde nice, peki boy, boy sıkıntı kanka uzun olması çok kötü. <gülüyor> <gülüyor> hayır hayır şeyciler için <laughs> World's oh, için. Tamam işte uzun olması go, kötü kanka. Photos, okay. Vücut vücut <laughs> çok dolmuyor kısa boylulara <laughs> göre. cüce gibi olunca da Klasik yüceler gibi de kaslı ve Dur. kocaman olabilir. Gim, gimli fiziği yani. Oğlum biri biri kıza karı, şey karın kasların çok iyi. Bunlar da benim karın kaslarım diye karın kaslarını atmış. Kız da bir şey cevap vermiş ama söylemedi. Heh. Kanka bu kız Tony biseksüel. Aa. gönderen erkek miydi kadın mıydı acaba onu bilmiyoruz. Hayır Tony, gö to Tony göndermiş biseksüel Tony. Tony mi göndermiş oğlum Tony'ye gönderilmiş lan o. Gönderilmesi bile şey. Ee, Tony biseksüel değilse hiçbir halk bilmiyoruz. Bilinmeyen adamla ilgili Tony'ye karşı çık. Aa oğlum adam göndermiş kanka. Tony'yi öpmeye çalış şeyi var lan. Ne garip lan. Bir dakika geliyorum <laughs> <laughs> telefon Don't mess about it, do It's about tempo, Life's just one big training drill to you, isn't it? oh, <laughs> no, I'm only kidding. hurry up. Biz doğruluk diyelim. Ben artık cesaret demek istemiyorum. Okay, uh, truth. Tempo. Tempo. What's <laughs> en büyük yaptığım hata kişisel hatalarımdı şu zamana kadar. This one is, yeah, might be a bit much to share on a second date, but I was very close to my granny. She was one of the first people who like held me when I was born. Yeah, that's. alemde benim için öyle. She got ben bir dakika kum, kıyafet şey okay, yapacağım okay. da. Gelin. Gelin. tamam. Neyse. It's kind of the excuse yo, yo, bir şey yok ya. Şey, e, şeyden çıkma diyecektim. So Ses çıkıyor ya kanka. kanka. Ha. Kanka istersen <laughs> pause ver. <laughs> gelince <gülüyor> devam edelim. Hopefully <laughs> not. Tamam sen gelirsin çok bir şey kaçıracağını zannetmiyorum ya. İyi. <laughs> ne demek <laughs> de? Abi truth diyor ya. <laughs> en kötü samimi tecrübe. Yemeğini sormaya gerek yok. Ne yapacaksın yemeğe sor? <laughs> intimate experience. Ha, ne, en <laughs> kötüsü. Easy. we went on a pre-season tour of estonia and on the last night, tamam. I this club in tallinn, i met this gorgeous local boy, lovely, great dancer, went back to our hotel and it was all fine. but then the language barrier really made it one of the most dysfunctional one night stands i've ever had. Tamam, bitti. Sex is a pretty universal language. To a certain extent, but when it comes to giving um, specific instructions, my mind is racing, <laughs> but I won't ask um, but to be fair to him though, like some things that women want are a bit of a foreign language to all men so it's... did you read that on a t shirt yeah, it's on the back. it's an excuse, but you know it starts up a conversation yo yo kanka, Tony bit de... yeah. Tony, Tony bitti <gülüyor> abi. Let's finish with a bang. Let's do Okay, I to write something on my That is a dare for you too. How long do you have Bu cesaret mi şimdi kanka? <laughs> Kaba bir şey yazalım. Okay. Um. I uh, the... Don't look, Yeah, no, no. Yeah. Are you sneaking a peek? No. Your eyes are open. Close them. Okay. Madem yas jankar sanki ür. God is gonna be a penis. Give me a little bit of credit. I'm more inventive than that. Okay? Harbi onu çizmi ama oraya da. Come on. E kaba kaba ya deve mi çizdi? Camel so. <laughs> ah. Camel toe. So childish. You gave me the idea. You said, Was I drawing a penis? So I was like. <laughs> I, I actually had to like change it up a bit because I kind of was going to do that, but yeah. then I changed it up. Oh, right. Is, that, is the hump? Yeah, yeah, yeah. No, you get it. Don't look too close. To <laughs> Thanks. So best of luck with that. Sorry. <laughs> <Yeah>. <laughs> I think it looks good. Better than a penis, really, isn't it? <laughs> yani. What do we have? Another alarm to car him? Ah, oh, no, my dad. Huh. I I take seems. This. Hang on. Mm -hmm. Hey, Pops. Yeah, ankle's fine. I'm just out with a friend. The noise in the background. We're, we're just out, but I've got my foot elevated. Dad, I am recovering. I, it's not harmful here. Okay. All right, Dad. Okay. Yeah, I'll leave now. Oh.

Abi böyle olunca ben de değişiyorum hemen ya. Bak iyi olmadı şimdi. O kız o kadar kaç kişiyle kalmıştır Yorga, mesela. We'll oh, no, no, I, I the, Niye ödüyorsun oğlum? Ben... Neyse kız iyilik yapmak istemiş. o sağ olsun diye diğerinde biz öderiz. <laughs> Tabii niye olmuyorsun canım? Bak bu bizi daha çok sevdi gibi bir şeyden. Diğeri neydi adı? Gerçek ismini söylemeyen hanımefendiden. Gotik olanla. Valla Bakacağız şimdi. Kim? Yine ikisinin arasında seçeceğiz değil mi? İkisinin arasında nedir ya? Abi hayır.

Bunlar kim ya? Ben ben bunu istiyorum. Ben ben bunu istiyorum ya. Abi bana niye seçtirmiyor kanka? E, bari o ikisiyle gittim zaten date. O ikisinden birini seçtirseydi ya. Okay. Abi ben hiç rahatlamadım yani. Çok kötü oldu bu şu an. Bölüşelim. Ha tamam 3. date'e geldik. Çok iyi. Kanka simpleyerek çıktın. istersen ee, buraya editle. Evet burayı keseceğim abi ne abi. Sanki ilk seferinde date almışım gibi. Sanki ilk seferimiz gibi. <laughs> Kanka astroloji mastroloji de şimdi ileride yalan söylersen hiç sevmiyordum falan filan. Kanka bilerek onu işte seviyormuş şey. gibi yapacağız. Kanka bu ilişki simülatörü yatsıp bırakma simülatörümmüş gibi davranıyor. Yok abi ben o sonu görmek istiyorum ya benim istediğim evet. kız oydu zaten. He mutlu sonu bilerek de. Mutlu sonda insanlara... Ya bari mutlu sonda bitirelim oğlum. Oğlum yanlış son, mutsuz son Sadece Astroney'i uymadık değil. Diye... Ya yok değil abi içeri. ben ben Tony'yi sevmiyorum ya. He, oyun sağ bildiğin Tony'yi uygun gördü. Tony de sen reddettin. Hadi bak. Ben ben yok dedim abi. Hey. Oyun bildiğin zorla seni Tony. Abi baksana bu güzellik abidesi ya. İlk seferinde niye <laughs> zorla Tony iş şey yaptı İki, üçüncü de niye alamadık bilmiyorum kanka niye alamadık ha, herhalde büyük ihtimalle çekim yok aramızda ya bizim <laughs> oğlum bu kız hala bak beni şey yapma ya unattracted to each other. Well, luckily for you, attraction is very subjective. Yeah, I mean, one woman's trash could be another woman's treasure. <laughs> Bak Kara, abi, yok hiçbir şey memnun olmuyor bu ya. Keşke Tony'ye mi devam etseydik? Tony'yi <laughs> <laughs> özledim. Tony, Tony'yi özledim şu an. Tony erkek Fatma olmasa da şu anda burada olmazdım diye. Vegan mı bu bu? Organic vegan chaffa spread. Aha. Hadi buyur kanka. Hadi buyur. Tony'yi özlemeye başladı belki. İyi yemek de yapıyormuş. Hmm. Sırf yemek yapabildiği için demedim bu arada anama sövmeyin. Fatas Bravas vegan cheese balls, vegan empanadas, garlic and stuffed mushrooms and... etle daha iyi olurdu diyemeyiz buna. Tadı tadı harika diyelim. Olağanüstü bir vegandı. Hayat ben de vegan olacağım ben artık. Honest, I, I I am actually a little bit surprised. I team vegan. Oğlum <laughs> vallahi veganmış lan. Vegan well, I think I tasted some Kind of shit ton of herbs. What Do you know what the herb was? It was there was. I think it was like basil. Oh, I thought it was coriander. It's definitely not coriander. <laughs> I don't cook very frequently, so. It tastes like soap. Obviously, most countries' cuisines are meat dominant, but. Alright. <laughs> like Özellikle our bizim, bizim to In a meaningful way. Yeah, I mean, for us growing up, most of the dinners we would have had at home would have been meat. Same, beef, pork, veal, lamb, rabbit, you name it, bloody. Sevimli, fancy. Yeah, they are. Karı yok abi, bu bizi sevmiyor ya. My real name. Ha, gerçek adını da söyle bir de. It's Talula Fordingham. Talula Fordinghammış. Uh... Fordingham? That Fordingham. Thank you Fordingham. Your Oha! Zalia is an activist against everything they stand for. So, are there any causes that you're passionate about? Yeah, but what exactly about them didn't you like? The list includes elitist attitudes, questionable political involvement, and a cherry on the top, fox hunting. Hmm. Is she Simply the biggest cause I believe in would be equal rights isn't it crazy that something so simple is an ideal? changing a mindset doesn't happen overnight. are you um, active or passive in your actions to affect change? active. active. that active children should many aren't even conscious a lot of the time. that's on microaggressions. No, i would call someone out if they did something out of step. i don't think it's enough to be not racist and not sexist. I think if you actually want something to change and something to happen, you need to be anti-racist and anti-sexist. and if something happens and you see it in front of you, I think you need to call them out, because otherwise, why would they change? Exactly. You know? I believe personally that being anti-isms is the only way to educate people. Do you fancy something sweet? not for one, but I might have a nibble of yours, if you're cool with that. No problem. What's the dessert? Sürpriz. Özel bir şey seçelim. Well, I have a surprise for you. Sana özel bir sürprizim var. Well, it's actually more of a digestif than a dessert, but... Kombucha. Yeah, kombucha. <laughs> no way. Mm -hmm. Kombucha, um External <gülüyor> <gülüyor> <gün> kombucha <laughs> canım. Kombucha mı seviyordu <laughs> oğlum bu? Biz <laughs> Umarım iyidir ya. Bir bak bakalım. No, ben... so it is from Guatemala. no, no, it is from İyi mi? Oo güzel. Sevdi herhalde. Yabani bir tat. Yabani. No, I'm still getting used to Oh, sick. Oh, you down yeah. I'm not a surprise person, but I appreciate the effort. I did a bit of research it's bye It's come from a little small local farm in Guadeloupe so um huh I'm la um, Allah. Um, These past couple of dates have been the best I've had so far. Ben de. Hoping you felt the same way. Ben de. Ben de öyle hissediyorum Azel. Ben de öyle hissediyorum. I'm pretty into you too. Ben de çok hoşlandım. Ben de rahatladım şu an evet. Nasıl bir video ne? Burası öpüştüğümüz yer dersel desem. Evet orasıymış. You Allah kahretsin ya. Abi öp abi öp diye. Ne o? Kanka. Ondan mı bir şey oldu bozuldu? Karışık bir başlangıca rağmen Ryan ve Zell ...güçten güce koşuyor. Aynı dövmeden yaptırmayı konuştular. Ha dövme falan... ...aynı dövmeyi yaptırmışız. Yani... <laughs> ...abi daha iyisi olabilir miydi? Şimdi... ...daha iyisi... ...belki... ...bu hanımefendi olabilirdi... Bu da biraz garip oldu Tony Tony iyiydi de Tony bir tık fazlaydı sanki vallahi bilemedim Delikte de bu arada ha, bunlar full şey zaten Hazel ha Hazel de şey sanırsam kadın olup yaparsak geliyor bile Le lesbian bir şey sanırsam valla sesi kısayım ee, bu da buraya kadar olsun serimiz bitti. Ben vallahi biraz daha uzun zannediyordum. Hani 5-6 date e çıkarız diye düşünmüştüm de 3 date bırakmışlar herhalde. Ee, benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.